Su faturanız ne kadar geliyor?
Valla 4 ton su esnafız işte. 280 lira para ödüyoruz her ay. 4 ton su bu yani. Aydın'da da pahalı. Aydın'da evlerde daha çok. Çok para geliyor yani. Yüksek faturalar.
Valla benim aşağıda zeytinyağı fabrikası var. Bazı aylar çok yüksek geliyor, bazı aylar normal geliyor. Yani çok fazla değil yine. Normal.
Bu ay 850 lira geldi. Bir önceki ay 930 lira geldi. Ondan önceki ayda 1080 lira geldi. Memnun değilim. Çok yüksek geliyor. Evet Çakırbeyli'de. Aydın'da da evim var benim. 230 lira evet. Çok yüksek geliyor. Yani bizim burada hayvancılık da yapılıyor. Daha büyük çiftliklerin 2,5-3. Mesela amcaoğlumun 2800 lira gelmiş. Çok yüksek.
Vallahi yazın 45-50 o civarda yani.
Nerede oturuyorsunuz?
Burada Çakırbeyli Ova'da yani ama dükkanda biraz fazla geliyor. Dükkanda aylık ne kadar geliyor? Yani 70-75 o civarda. Normal bence. İyi. Çok da pahalı bir şey değil.
5 lira, 4 lira böyle bir şey. Vallahi bilmiyorum çok makul. Memnunuz.
Valla çok yani Aydın'da ben oturuyorum. Hatta bunun için belediyede başvurdum. Yani ben iki kişi yaşıyorum evde ve ben bir ara yani bundan 3-4 ay önce 700 küsür lira su faturası ödedim. 18 ton suya. Bunun için belediyeye gittim oraya gittim. Çözüme de kavuşmadı. Sonra düşürdüler. Geçenlerde işte şimdi evvelsi gün galiba geldi su fatura tekrardan 300 küsür lira. Arkasına bir de zam yok falan filan çerçeve tarafından diye yazmışlar. Sağ olsun. Ama fazla yani sanırım ilk üçteyiz biz pahalılık olarak suyu da memlekette. Vallahi bilmiyorum inşallah daha da iyi olur yani. Şu an pahalı cidden pahalı.